Son dönemlerin trend olan bu güzel crop süveterini sizlerle paylaşmak istedim. Yapımı çok kolay. Sizler de rengarenk hazırlayabilirsiniz. Şöyle bakın, süveterimiz çok güzel. İki renk hazırladım ben bu şekilde. Siz dilediğiniz renkleri kombinleyerek, farklılaştırarak hazırlayabilirsiniz. Her zamanki gibi small ve X small bedene uygun olarak hazırlandı. Ölçülerimiz bu şekilde. Şöyle ölçülerini bir vermek istiyorum yine ben santim olarak. Şöyle lastik kısmı bakın kendi haline bıraktığımızda, yani esnetmediğimizde tam olarak 34 santim. Şu bel kısmına bakalım. Bel kısmı bakın bu kısımda 38 santim. Boy olarak da ölçelim. Şöyle lastik kısmıyla birlikte yukarı doğru bakın tam olarak 40 santim. Lastik kısmını saymazsak eğer sadece şu mor kısım 34 santim. Tabii ki bu ölçüler benim elimin gevşekliği, sıkılığı, kullanmış olduğum şiş bunlara göre değişebiliyor. Şişler hakkında da hemen kısaca bilgi vereyim. Lastik kısımlarında 6 numaralı misinalı şiş kullandım. 60 santimlik 6 numaralı misinalı şiş bunun için ideal. Bu kısımda da beden kısmında da 7 numaralı şiş kullandım. O zaman tarifine geçelim. Süveteri hazırlarken bu iki rengi kullanacağız. Lastik kısmında bu inci pembesini kullanacağım. Beden kısmında da bu koyu moru kullanacağım. Şiş numarasından bahsetmek istiyorum. Lastik kısmında yine süveterin hem alt lastik kısmında hem de kol lastiği kısımlarında 6 numaralı bu şişi kullanacağım. Beden kısmını örerken de 7 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi videoda rahat örmek için misinalı şiş kullanacağım. Ama siz misinalı şişle örmek zorunda değilsiniz. Normal şiş de kullanabilirsiniz. Fakat süveterin yan lastik kısımlarını yaparken misinalı şişe ihtiyacımız olacak. Süveterimizin yapımına başlayalım o halde. Ben her zamanki gibi small beden üzerinden hazırlayacağım. Sizler ilmek sayısını artırarak rahatlıkla kendi bedeninize uyarlayabilirsiniz. Evet, ipimi bu şekilde tutuyorum ve ilmek atmaya başlıyorum. Klasik ilmek atma tekniğimizi kullanacağız. İpimiz çok yumuşak, pofuduk bir ip. Hemen ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Bakın bu şekilde. Toplamda 44 tane ilmek atıyorum. Evet, 44 tane ilmeğimi attım. Şöyle artan ipimi hemen büküyorum. Ve burada düğüm yapıyorum. Dikişte kullanırız. Şimdi model kurulumuyla başlıyoruz. Hemen lastiğimizin model kurulumuna çok basit bir lastik modelini uygulayacağız. Herkesin bildiği bir ters, bir düz. Şimdi ilk sırada olduğumuz için kenar ilmeğini örerek aldım. Bundan sonraki sıralarda örmeyeceğiz. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ters bir düz şeklinde arka sıramı tamamlıyorum. Şu an örgünün arka yüzündeyiz. Bu ipin olduğu kısım bitiş ipinin örgünün arka yüzü demek.
Evet, bir ters bir düz yaparak sıra sonuna geldim. Şu ilk bağlama ilmeğimiz bakın iki ilmek gibi karşımıza çıkıyor. Bunu da soranlar oluyor. Bunları tek ilmek olarak öreceğiz. Bakın içine giriyorum. En son tersi örmüşüm. Bu ikisini de şöyle düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze devam edelim. Örgünün ön yüzündeyim. Bakın ipim bu şekilde duruyor ya, kenar ilmeğini şöyle arkadan alıyorum. Kenarlarımız düzgün dursun diye. Şimdi devam ediyorum aynı işleme. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bütün lastik boyunca yapacağımız işlem bu. Tersleri ters olarak örüyoruz. Düzleri düz olarak örüyoruz. Bakın bu şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Şu gördüğümüz düz ilmekler bakın şimdi iki sıra oldu. 1, 2. Bu şekilde toplamda 8 sıra oluncaya kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Toplamda yani 8 sıra lastik modelimizi uygulayalım. Daha sonra görüşelim. Evet, lastik kısmını toplamda 8 sıra ördüm. Şimdi artık beden kısmına geçebiliriz. Beden kısmı için hemen koyu renk ipimi alıyorum ve bağlıyorum. Sonra şu pembe ipi kesiyorum. Evet, modelimize geçiyoruz. Zaten modelimiz düz örgüden ibaret. Bu aşamada hemen 7 numaralı şişime de geçiyorum. Şimdi renk değiştirdiğimiz için kenar ilmeğini burada öreceğim. Bir seferliğe mahsus olmak üzere. Bakın ördüm. Daha sonra diğer bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ön sırada yapılacak işlem bu. Bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet, ön yüzü bitirdim. Şimdi geldim arka yüze. Arka yüzde de yine kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, arka yüzde ters olarak ördüm. Şimdi geldim örgünün ön yüzüne. Modelimiz artık kendini göstermeye başladı. Zaten düz örgü öreceğiz. Şimdi ben belli bir uzunlukta öreceğim. Hiçbir artırma, eksiltme veya başka bir işlem yapmadan daha sonra koltuk altı kesmeleriyle devam edeceğiz.
Evet, şimdi ben belli bir uzunlukta ördüm. Santim olarak kaç santim ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Sıra olarak sayı vermem hem biraz zor hem de ilmek atışlarımızdan, yani elimizin sıkılığından değişebilir. O yüzden santim ölçüsü vermek daha sağlıklı diye düşünüyorum. Hemen şöyle bakın. Ölçtüğümüz zaman toplam 12 santim düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan koyu renkten ördük. Şimdi artık koltuk altı kesmesine geçebiliriz. Önce koltuk altı kesmesini yapacağız. Ardından da V yakaya geçeceğiz. Koltuk altı kesmemize hemen başlıyoruz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Birinci ilmeğimi ve ikinci ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Şimdi koltuk altı kesmemizin bu sağ tarafı sola doğru kıvrılmasını istediğimiz için bakın sıradaki iki ilmeğe birlikte giriyorum ve düz bir şekilde örüyorum. Şöyle baktığımızda ilmek ne yaptı? Sola doğru kaydı. Yani bu tarafın kesmesini bu şekilde yapacağız. Direkt ilk iki ilmeğe girip keseceğiz. Sıradaki yani iki ilmeğe. Evet, şimdi sağ taraftan kesmemizi yaptık. Sol taraftan şöyle bakın 5 tane ilmek kalıncaya kadar aradaki ilmekleri düz bir şekilde örüyoruz. Henüz V yakaya geçmedik. Şu an koltuk altı kesmesiyle devam ediyoruz. Sıra sonunda da yine sol taraftan kesmemizi yapacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın 5 tane ilmeğim var. Şimdi sol tarafın kesmesini yapacağız. Bu aşamada da kesmelerim sağ tarafa doğru dönsün istediğim için, yani ilmeklerim sağ tarafa doğru dönsün istediğim için de ne yapacağım? Şöyle bakın, ilmeklerin ikisinin yönünü değiştiriyorum. Şişime takıyorum ve bu şekilde örüyorum. Bakın ne yaptı ilmeğim? Sağa doğru yattı. Bu şekilde kesmemi yapıyorum sıra sonundan. Kalan iki ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. İşte kesmemiz bu kadar basit. Bakın ilmeğim direkt sağa yattı. Bu tarafta da şöyle baktığımızda ilmeğim sola yattı. Evet, birinci kesme sıramızı tamamladık. 44 tane ilmeğim vardı. Bir tane buradan kestik, bir tane buradan, 42 tane ilmeğim kaldı. Şimdi arka yüzde ilmekleri gördüğüm şekliyle örüyorum. Hiçbir kesme falan yapmıyorum. Ön yüzde tekrar kesmelerde görüşelim. Evet, arka yüzde tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. İkinci kesme sıramızdayız. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım.
1, 2 tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi bakın bir önceki sırada kesme yaptığımız ilmek kendini gösteriyor. Bu birinci ilmeğimiz olacak şekilde şöyle iki tanesine giriyorum ve ikinci kesmemi yapıyorum. Bakın ilmeklerimiz direkt sola doğru yatmaya başladı. Bu şekilde. Şimdi sıra sonunda yine 5 tane ilmek kalıncaya kadar aradaki bütün ilmeklerimi gördüğüm şekliyle örüyorum. Evet, geldim sıra sonuna. Bakın 5 tane ilmeğim var. Bir önceki sırada kesme yaptığımız, sola doğru yatırdığımız ilmek şu dördüncü ilmek. Yine bakın bu aynı noktada duracak. Bir önceki ilmeği şişime takıyorum. Diğerini şişe takıyorum. İkisini birlikte bakın girerek örüyorum. Bakın sağa doğru ne yaptı? İlmeklerim yattı. Bu şekilde buradan da ikinci kesmemi yapmış bulunmaktayım. Kalan ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Evet, bu ikinci kesme sıramızla birlikte de bakın buradan yine bir kesme yaptık. Sıra başından yine bir kesme yaptık. Yani iki tane kesme de bu sırada yaptık. Toplamda 4 ilmek kesmiş bulunmaktayız. 44 tane ilmeğim 40'a düşmüş oldu. Şu an ikinci kesme sıramızı bitirdik. Örgünün arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz şekliyle örelim. Ön yüzde tekrar üçüncü kesme sırasında görüşelim. Üçüncü kesme sırasıyla devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İki tane ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Bakın direkt kesme yaptığım ilmek kendini gösteriyor. Onu ve bir sonrakini birlikte kesiyorum. Evet. Bu şekilde üçüncü kesme sıramın ilkini tamamlamış oldum. Bir de sıra sonunda keseceğim. Şimdi aradaki ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Evet, geldim sıra sonuna. Şimdi tekrar kesme yapacağım. Bakın kesme yaptığımız ilmek kendini gösteriyor. Hemen bir öncekini alıyorum. Şişime takıyorum. Kesme yaptığım ilmeği şişime takıyorum. İkisine birlikte giriyorum. Ve düz bir şekilde örerek kesiyorum. Kalan ilmekleri de yine düz bir şekilde örüyorum. Evet, yanlardan 3 sıra kesmiş bulunmaktayız. Her sırada 2 ilmek, toplamda 6 tane ilmeğimiz azaldı. Şu an ilmek sayımız 38'e düştü. Arka sırada ilmekleri gördüğümüz şekilde örelim. Önde kesmelerle devam edeceğiz. Geldik 4. kesme sıramıza. 4. kesme sıramızda artık V yakayı da işin içine sokacağız. V yaka kesmesinde başlıyoruz. Şimdi öncelikle sağ tarafı öreceğiz. Daha sonra sol tarafı öreceğiz. Ayrı ayrı örüyoruz. Şimdi hemen sağ tarafla başlayalım. Toplamda kaç tane ilmeğimiz vardı? 38 tane ilmeğimiz kalmıştı. Şimdi 38 ilmeği 2'ye böldüm. 19 19 şeklinde. Önce sağ taraftan hemen kesmemize başlayalım. Koltuk altı kesmemiz yine devam ediyor. 2 ilmeği yine düz bir şekilde ördüm. 3'e ve 4'e birlikte girerek kesiyorum. Evet, koltuk altı kesmemi yaptım. Şimdi Aradaki ilmekleri ayraca kadar düz bir şekilde örüyorum. Evet, bakın ayraçta 5 tane ilmeğim kaldı. Bu sefer de V yakanın bu sağ tarafını yapacağımız için yine ilmeklerin şöyle yönünü değiştiriyorum. Bakın 3 tane ilmek burada sabit kalacak. Şu 4 ve 5 üzerinden ilerleyeceğiz. İkisine birlikte giriyorum ve yaka için ilk kesmemi yapıyorum. Kalan ilmekleri 3 tane ilmek kaldı bakın. Düz bir şekilde örüyorum. Yani şu kenarlarda yaptığımız kesmelerin böyle kalın güzel durmasını istiyorum. O yüzden de burada 5 ilmek üzerinden kesme yaptım. Şimdi örgünün arka yüzünde ilmekleri gördüğüm şekliyle örüyorum. Herhangi bir artırma eksiltme yok. Ön yüzde tekrar kesme yapacağım. Örgünün tekrar ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Şu iki ilmeğe birlikte girip yine koltuk altı kesmemi yapıyorum. Şu an 5. kesme sıramızdayız. Aradaki ilmekleri yaka kesmesine kadar düz bir şekilde örüyorum. 5 tane ilmeğimiz kaldı. Yine şu 5.'yi çeviriyorum yönünü. 4.'yü de çeviriyorum. İkisine birlikte giriyorum ve yaka için kesmemi yapıyorum. Kalan ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Evet, yaka kesmemiz de bu şekilde olacak. Bakın şöyle netleştirelim. Bu taraf sağa yatacak, bu taraf sola yatacak. Şu aradaki 2, 4, 6, 8 ilmek tamamen bitinceye kadar, yani 4 sağda 4 solda kalacak şekilde kesmelerimizi devam ettirelim. Daha sonra görüşelim. Ben toplamda kaç sıra kestiğimi yine sizlerle paylaşacağım. Evet, kesmelerimi yine koltuk altından ve yakadan olacak şekilde toplamda şu koltuk altında başladığımız kısımdan itibaren 9 sıra kesme yapmış bulunmaktayız. 4. sırada da yaka kesmesine başladık. Şu an bakın 4 solda 4 sağda kesme yaptığımız ilmekler kaldı sadece. Şimdi 10. kesmemizi yapacağız. Şu ilk başladığımız yaka kesmesinden sonraki 10. kesmemizi yapacağız. Yani toplamda 10 kez kesme yapmış olacağız. Evet, 10. kesmeyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi bakın yine örmeden alıyorum. Şu aradaki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın yaka kesmesi ve koltuk altı kesmesinin birleşim noktasındayız. Şimdi şu iki ilmeği ortadan keseceğim. Şöyle güzel bir birleşim olsun diye yönlerini değiştirip birlikte alıyorum. Ve bakın birleştirdim ve kestim. Kalan ilmekleri de yine bakın düz bir şekilde örüyorum. Evet, bakın toplamda 7 tane ilmeğim kaldı.
Şöyle de koltuk altından ve yakadan güzel bir geçiş yakalamış olduk. Şimdi bunu artık kesmemiz bitti. Belli bir mesafede ben düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra keseceğiz. Kaç santim ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Şimdi yapmamız gereken örgünün arka yüzünde ters, ön yüzünde düz olarak belli bir uzunlukta örmek. Hemen örüp dönüyorum. Evet, son yaptığımız kesmeden sonra belli bir mesafede ördüm. Ben şimdi kaç santim ördüğümü hemen sizlerle paylaşayım. Bakın, toplamda 15 santim örmüşüm. Toplamda 15 santim düz bir şekilde son yaptığımız kesmeden sonra düz bir şekilde örüyoruz. Şimdi kapatma işlemine geçebiliriz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın, sıradaki ilmeği gördüğüm şekliyle, yani düz olarak ördüm. Bir öncekinin içinden geçiriyorum ve kesiyorum. Bir sonrakini yine örüyorum ve bir öncekinin içinden geçiriyorum. Bir sonrakini örüyorum, bir öncekinin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kesmelerimi yapıyorum. Evet, bütün ilmeklerimi bakın kestim. Şimdi ipimi kesiyorum. Son bir ilmeğim kaldı. Bunu hemen bitirmeyi de gösterelim şöyle. Bakın, zincir çeker gibi içinden geçiriyorum ve sabitliyorum. Evet, bakın bu şekilde sağ tarafın kesmesini yapmış bulunmaktayız. Şimdi sağ tarafta yaptığımız işlemlerin aynısını sol tarafta yapacağız. Hemen bu kısma bakın, bu noktada kalmıştık. İpimi bağlıyorum. Evet, ipimi bağladım. Şimdi burada ne yapmıştık? Sağa doğru yatırmıştık. Bakın kesmelerimiz burada sağa doğru yatmıştı. Burada da sola doğru yatacak. Burada da şöyle bir birleşme olacak. Yani şurada yaptığımız üçgenin aynısını burada yapacağız. Hemen başlayalım. İlk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sola doğru yatmasını istediğim için bakın şurada dördüncüye ve beşinciye giriyorum ve ikisini birlikte keserek ilk yaka kesmemi yapıyorum. Bakın çok basit. Daha sonra sondan 5 tane ilmek kalıncaya kadar aradaki bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. 5 tane ilmeğim kaldı. Yine koltuk altı kesmemize de devam ediyoruz. Şöyle bakın 5.'yi çevirdim. 4.'yü çevirdim. Bu kesme yaptığım ilmek, bunu baz alarak şöyle ikisinin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örerek kesiyorum ve kalan ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Evet, sol tarafın kesmesi de bu şekilde. Bu taraf sağa bakacak.
Bu taraf sola bakacak ve kesmelerimizi yapacağız. Şimdi örgünün arka yüzünde bütün ilmekleri gördüğüm şekliyle örüyorum. Önde tekrar bir kez daha göstereceğim. Evet, tekrar örgünün ön yüzündeyim. Kesmelerle devam ediyorum. Bakın, kesme yaptığım ilmek, bunu baz alıyorum ve bir sonrakinin ikisini birlikte girerek kesiyorum. Yani şöyle ikinci yaka kesmemizi de yapmış bulunmaktayız. Buradaki olan görüntünün aynısı burada olacak. Aradaki ilmekleri düz olarak örüyorum koltuk altına kadar. Bu kesme yaptığım ilmek, yine bunu baz alıyorum. Bir önceki ikisini birlikte girdim ve kestim. Kalanları da düz bir şekilde örüyorum. Evet, bakın sol tarafında kesmesini bu şekilde yapacağız. Aynı